Bir gün Ahmet Kaya bir konseri sonrası kuliste dinlenirken yanına genç bir adam gelir. Gözleri doludur ve sesi titreyerek Ahmet Kaya'ya der ki, "Abi, babam senin şarkılarını çok severdi. Her akşam oturur, senin kasetlerini dinlerdi. Ama artık dinleyemiyor." Ahmet Kaya üzülerek sorar, "Başın sağ olsun kardeşim. Baban vefat mı etti?" Genç adam gözlerini yere indirir ve şöyle cevap verir. "Hayır abi, sağ ama felç geçirdi. Konuşamıyor ve hareket edemiyor. Yatağa bağlı kaldı. Ama biz fark ettik ki ne zaman senin şarkılarını açsak gözleri doluyor ve hafifçe gülümsüyor. Senin sesini duyunca tepki veriyor. Sanki seninle konuşuyor." Ahmet Kaya bu sözleri duyunca çok duygulanır. Gözleri dolu dolu gence sarılır. Ona adreslerini vermesini söyler ve birkaç gün sonra genç adamın babasına özel bir mektup ve imzalı bir kaset gönderir. Bu olay Ahmet Kaya'nın ne kadar duygusal ve insanlara değer veren biri olduğunu gösteriyor. O sadece şarkı söyleyen biri değildi. İnsanların hayatına dokunan, onların acılarına ve mutluluklarına ortak olan biriydi.